Görüntüleniyor meteoroloji
İzlesene, izleyemiyorum.
verilerine göre ifade Sıcak gerçekten sıcak bir hava var.
İki kere izleyemiyor muyuz ya? Ama.
Güneşin tehlikeli ve müstesna olmuş olmasına aldırış etmemek gerekiyor. Hava gerçekten sıcak.
Geyik yalı yalı.
Soru itibariyle
Dışarıda bir şey var.
tonda olduğunu hava soğuk ifade etmek mümkün.
Hayır, hayır. Aa, girdim.
Güzel, güzel bir cumartesi.
Girdim. Ben nasıl girdim?
Havanın notlarını aktardık. Bulletin içerisinde gelişmeler oldukça aktarmaya çekineceğiz.
Aa, tek başıma mı oynayacağım ben?
Şimdi merkezde sizde İbrahim Sadri.
Ki. Yapma.
Altay, teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Aa, bakın geyiği gördüm. Geyiği gördüm.
Geçmiş olsun.
Geyiği gördüm.
Altay bir diş problemi de yaşıyor. Sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Geyik orada.
Nasıl durum?
Ana yaralanmış.
İbrahim Sabri iyiyim.
Ya oğlum ya.
Fahri öyle söyleyeyim size.
Nasıl yapacağım?
O yaşımız ama bazıları da benim gibi sorunu göstermiyor.
Yapamıyorum.
Yoksa bu yaşta göstermiyor.
İyi, hadi bakalım, geçmiş olsun.
Bakayım. Bakıyor mu?
Çok teşekkür ediyorum Altay. Ben de yaşamamıştım bilmek istedim ama bazı gençlerde oluyor. Şimdi gazetelerde haberleri eş zamanlı paylaşmaya başlayalım.
Hı.
İlk gazetemiz Sabah gazetesi.
Hiçbir şey yaramıyor.
Hemen gazetesiyle merhaba diyelim Sabah gazetesi.
Koşmam lazım benim artık.
Dramı bilim insanı öldürür. Gazete perdesinin dört perdenin
Oğlum o eşyol eşek ne yaptığını sanıyor.
hayatını kaybettiği üzerine Sultan
Neyse biz de gelelim bandaj alayım.
2 milyarlık ölüm pazarında bakar mısınız? 2 milyarlık ölüm pazarında şirketlerin üçte biri kayıp dışı.
Gidelim.
Ani ölümlere yol açan ilacın kullanılması ise kesinlikle yasak diyor Sabah gazetesi. Buradan birkaç tane detay paylaşmak isterim.
Aa.
Bakın diyor ki eğitimsiz ve sertifikasız kişiler 2 milyarlık pazarı elinde tutuyor. Sosyal medyadan tanıtım yapan tecrübesiz şahıslar bir pompa ve biraz ilaç alarak toplum sağlığını tehdit ediyor.
Tam da benim silaha ihtiyacım var. Eski baltayla hiçbir şey yapamam.
Kapalı mekanlarda kullanılması kesinlikle yasak olan alüminyum fosfit internetten yapılan
Beni mi takip? Yani 3. seviye ya, burası açıldı.
satın alınıyor.
<clears throat>
Bizim bu konuyla ilgili detaylı bir haberimiz var. 9'dan sonra karşınıza getireceğiz.
Yanıyor muyum? Ha, yandım.
Hepimizin hayatını yakından ilgilendiren detaylar içeren bir haber olduğunu da şimdiden altını çizmek isterim.
Yardım edin, yanıyorum.
Sayfanın altında rüşvet parasıyla 1 milyon dolarlık yüzük başlığı var.
Gelme.
Yolsuzluktan tutuklu eski Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın sürdüğü saltanat hayatının detayları dudak uçuklatıyor diyor Sabah gazetesi.
Mağaza.
Akpolat'ın özel kalem müdürü Emirhan Akçadağ ifadesinde Akpolat'ın 2024'te ikinci evliliğini yaptığı Yeşim Yankılıç'a taktığı pırlanta yüzüğü 1 milyon dolara, nasıl bir para o ya, İngiltere'den aldığını söylemiş. Peki son bir başlık, Erdoğan Güney Afrika'da mazlumların sesi olacak. Başkan Erdoğan G20 zirvesi için Güney Afrika'da gündemin ilk sırasında Gazze'de kalıcı barış ve Rusya-Ukrayna savaşı var diyor Sabah gazetesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Johannesburg kentinde resmi törenle de karşılandı. Şimdi bu önemli ziyaretin öncesine ve içeriğine bakalım.
Aa, kaldı. <clears throat> Evet. <clears throat> Evet, burada kalabilirim ben.
Tam da İsrail'in Gazze'de ateşkese hiçe saydığı bu günlerde Cumhurbaşkanı çantasında bu mesajlarla gitti G20 Liderler Zirvesi'ne. Gözler 22-23 Kasım tarihlerinde Johannesburg'da olacak. Dünyanın en büyük 20 ekonomisine sahip. Zirvenin ana teması dayanışma sürdürülebilirlik.
Bir dakika, ölmedi mi geyik?
Erdoğan'ın dosyasında İsrail'in Gazze ve Lübnan saldırılarıyla dünyaya bir kez daha yapacağı Filistin devletinin tanınması çağrısı.
Aa, bir dakika, geyik öldü.
Filistin'de işgal devam ettikçe açık söylüyorum, bölgedeki hiçbir ülke güvenlik içinde olamaz.
Geyiğimi iyileştirdiniz, ne yaptınız?
Erdoğan Güney Afrika'daki kritik zirvede de bir kez daha Gazze'de barış için seslenecek.
Güney Afrika Cumhuriyeti tarafından Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail aleyhine açılan soykırım davası bu süreçte tarihe not düşen cesur bir tavır oldu.
Bir dakika, kafamda kırabiliyor muyum? Sıkıdı. Hop. Ben kıracağım.
2 gün sürecek zirvede Erdoğan Gazze'de kalıcı ateşkesin sürdürülmesi için liderlerden destek isteyecek.
Çok kıramıyorum.
İsrail'in ahde sadakat konusundaki berbat sefilliği herkes biliyor.
Bir dakika, orada geyik var.
Ateşkesin sürmesi ancak İsrail'in tüm bunlara zorlanmasıyla mümkün olacak.
Yok, başka bir şey.
Dünyada barışın anahtarı olarak görülen Ankara, hafta ortasında Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'yi ağırlamıştı. Erdoğan'ın İstanbul sürecinin canlanması çağrısı dünyada yankı buldu. Cumhurbaşkanı'nın zirve temaslarında öne çıkan başlıklardan biri de Rusya-Ukrayna barışı olacak.
Bölgede akan kanın durmasını arzu eden tüm ortaklarımızdan da İstanbul sürecine yönelik yapıcı yaklaşım sergilemelerini bekliyoruz.
Yürü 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 yürü. <clears throat>
Erdoğan zirve kapsamında çok sayıda görüşmeler de gerçekleştirdi.
Aa, bu kayıp bebek daha gün tasarımı.
Devam edelim. Sabah gazetesinin ardından Hürriyet gazetesinden de birkaç başlıkla getirmek istiyorum.
İşte bu balta.
10 ayda 56 milyon turist.
Artık çuval almam gerekiyor.
Mesela Mehmet Nuri Ersoy yılın ilk 10 ayında toplam ziyaretçi sayısı 55 milyon 676 bin açıklamış.
Bir de benim tavşan ayak lazım. Bana tavşan ayak lazım. Senden tavşan ayak çıkar mı?
Ülkemize gelen yabancı ziyaretçi sayısı ise 47 milyon 250 bin 47 milyon.
Gel buraya. Bunda gerçek hayatta tek atardık ki.
Evet, 10 ayda en çok turist 6.4 milyonla Rusya'dan geldi.
Aa, tavşan ayak.
Onu 6 milyonla Almanya izledi diye açıklamalar yapılmış değerli izleyenler.
Gel buraya, seni çiftçiye götüreceğim tavşan ayak.
İnşallah daha da artar bu rakamlar. Bu arada göğsümüz
Tamam. Bir çuval. Aldın mı? Evet, aldım.
Türk Lisesi 10 Sınıf öğrencisi Can Hoşkal büyük başarı elde etti.
Yubi. Ama benim bandaj bulmam lazım. Bandaj yok.
Plastikleri
Acıktım mı? Hayır ya.
yeni bir yöntem geliştirdi. Bu buluşuyla da dünyanın en köklü bilim kuruluşlarından İPMA tarafından düzenlenen öğrenci araştırma ödüllerinin kimya kategorisinde dünya birincisi olmuş.
Haydi bakalım. Şuraya gelelim, bir şeyler buluruz. Bunu manzara koyalım mı? Oğlum burada hiçbir şey yok.
Helal olsun vallahi.
İyi misiniz? Senin başın.
Hele benim gibi kimya
Ye. Ye. Onları da biraz bırakmalıyız.
bir öğrenci olarak mutlu oldum.
Bırak. Yavaş onları.
Çünkü kimya öğretmenimiz de ya yaşıyorsa mezun olsun. Kimya yani işte unutmuyorum.
Tüfek mermisi alalım.
Girmesem mi sadece bu derslere?
İşimize yarayacak, işimize yarayacak.
Benim de bence
Tamam.
anlamıyorum çünkü. Ama hayatımızda çok önemli bir şey kimya. Hele hele bu son can kayıplarından çok faydası olduğunu bir kez daha anladık.
Aç şunu, aç şunu. Heh. Tüfek.
Sapıttık.
Tüfek ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter, sonra YouTube izin vermiyor.
Şöyle bir başlık var. Bir Tugay Korosu.
Bana doğrulamayı istiyor. Doğrulama da zaten yasaklandırıyor.
İstanbul.
YouTube yine beni alıyor.
Kadın arkadaşını kurtarmış.
O yüzden
Ya gündüz vakti hastanenin önünde sapık ortasında ya.
<clears throat> e-postamı da falan paylaşamam.
Zaten de şöyle bir açıklaması var adamın.
Neyse hadi. Görüşürüz gençler.
Gözaltı
Hadi bay.